Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün cuma. Biliyorsunuz biz cuma günleri Subway Surf için kanalımızda ödül veren kodlar paylaşıyoruz. Bugün de elime yeni bir kod ulaştı ve vakit kaybetmeden bunu sizinle paylaşacağım. Evet, hemen şuradan ayarlara basıyoruz arkadaşlar. Oradan kilit açma kodlarına basıyorum ve bu haftaki kodumu giriyorum. Hadi bakalım. Hemen şöyle yazayım. Parti 9. Evet. Şöyle bir kontrol edeyim. Evet, bakalım bize ne verecek. 3000 para çok iyi. Artı 3 anahtar, daha ne olsun. Çok iyi arkadaşlar. Bolca bir para verdi. Bir de 3 anahtar klasiktir biliyorsunuz. Her cuma olmazsa olmazımız 3 anahtar bu kodlar vermekte. Bir de ekstra bir kutu verdi. Çok iyi arkadaşlar. Subway Surf artık kutuyu da alışkanlık haline getirdi. Para ve anahtarın yanında artık kutu da vermeye başlıyor. Yani ödülün kapsamını genişletmiş artık. Yani gayet güzel. Bu haftaki ödülümüz de bence gayet iyi. Bu arada bir dipnot ekleyelim. Bu ödülün süresi 48 saattir arkadaşlar. 48 saat içerisinde ödülünüzü alın. Aksi takdirde alamayabilirsiniz. Aman dikkat. 48 saat olduğunu unutmayın. Evet, bu haftaki kodumuz böyleydi. Lütfen videoya bir like atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.